Merhaba çocuklar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatlı bir pisicik çizelim mi? Bir kedi çizelim. Kedi çizmenin kolay yollarını birlikte öğrenelim. Şimdi öncelikle kağıdımı aldım. Kağıdıma kediyi nasıl yerleştireceğime karar veriyorum. Bütün ve büyük bir kedi mi çizeceğim? Yoksa sadece bana şaşkın şaşkın bakan bir kedi kafası mı çizeceğim? Buna karar verdikten sonra kağıdımı nasıl kullanacağımı şöyle planlıyorum. Mesela benim çizmeyi planladığım kedi biraz şişko bir kedi olacak. Bir kulağı şurada olsun, bir kulağı da şurada olsun. Şimdi ilk olarak kulaklarımızı çizelim bakalım. Evet, kedilerin kulakları nasıldır? Üçgene benzer, öyle değil mi? Bir üçgen buraya, bir üçgen de buraya. İşte pisiciğimin kafasının üst kısmını hazırlamış oldum. Şimdi iki üçgeni birbirine şu şekilde eşleştirdim. Şimdi buradan aşağıya bu tombik kedimizin kafasını ve boynunu indirverdim. Hatta şurayı da biraz daha şişman yapalım, düz indirmeyelim. Bu tombik bir kediymiş. Mama saatlerini çok severmiş. Et yemeye de bayılırmış. Yemiş, yemiş, yemiş ve tombik bir kedi olmuş. Şimdi kulağımızın içine bir üçgen daha yapıyoruz. Bu da kedimizin kulağının iç kısmı olsun. Sıra geldi kedimizin yuvarlak yuvarlak ve kocaman kocaman bize bakan gözlerine. İşte kedimin gözleri de tamam. Şimdi ne kaldı? Yine bir üçgen. Bu üçgen kedimin burnu. Ve tatlış kedim işte oluşmaya başladı. Sahipleri ona şöyle bir tasma takmışlar. Bu bir kedi tasması. Biraz sonra bunu dilediğimiz şekilde biz desenlendirebiliriz. İşte kedimin bıyıklarını ekleyebilirim. Şuraya şöyle tatlı minik bir dil ekleyebilirim. Bunların hepsi sizin hayal gücünüze kalmış. Bundan sonrasını size bırakıyorum. Canınız nasıl isterse kedinizi o şekilde süsleyebilirsiniz. Hatta bu tatlı kedinin kafasına konmuş bir kuş yapalım mı? Bir dikdörtgen, bir dikdörtgen de buraya. Şimdi dikdörtgenimizin üzerine şöyle bir oval çiziyoruz. Bu kuşumuzun gövdesinin alt kısmı olsun. Üstüne küçük bir oval daha çizdik. Şimdi işte kuşumuzun kuyruğu. Şuraya kuşumuzun kanadı. Ve hafif bir daire yaparak Kuşumuzun kafası. Nesi eksik kaldı? Sadece gagası, öyle değil mi? Gözünü de yaparsak işte kedimizin başına konmuş bir tane de kuş yapmış olduk. Ve daha sonra renklendirmeye geçmeden önce dilerseniz bir kalem yardımıyla çizdiğiniz kediyi netleştirebilirsiniz. Pisiciğimizin tasması. Güzel güzel bakan gözleri. Islak minik burnu. Şöyle de şurasını yapalım. Şu dilini sadece boyayla yapmak istiyorum. Kalın olacak çünkü böyle. Evet, kulağının iç kısımları. 3 tane tatlı bıyık. Şimdi kedimiz çizmiş olduk işte. Şimdi gelelim kuşa. Kuşumuz ince, uzun bacaklı bir kuşmuş. Ne kadar da narin ve tatlı bir gövdesi varmış. Kuyruğu, kanadı, başı, gagası ve de gözleri. İşte bu da kuşumuz. Renklendirmesi, desenlendirmesi ise tamamen size ait. İstediğiniz gibi çalışabilirsiniz çocuklar. Bunu ben renksiz bırakacağım. Çizmeye çalışın ve daha sonra da renklendirin istiyorum. Şimdiden deneyen bütün çocuklara kolay gelsin. Hepinizin başarabileceğine eminim. Görüşmek üzere.